Senin o çaresizlik anında ettiğin duadan bahsedeceğiz. Bu duanın makbuliyeti üzerinden Allah'ın varlığına ve birliğine yürüyeceğiz. Ne gibi? Şimdi bu dua neden ehemmiyetli? Bu dua niye kıymetli biliyor musun? Bu duada sebepler sustuğu için bu dua çok kıymetli. Az önce dediğim gibi şimdi hastalıktan ele alalım. İçeride bir gripten yatan adam var abi. Tamam mı? Bir de kanserin 4. seviyesinde yatan adam var. Şimdi hangi adam Allah'a daha ihlasla genelde dua ediyor? Daha böyle samimiyetle yalvarırcasına Allah'a dua ediyor? Kim daha çok böyle Allah hatırına getiriyor? O kanser adam daha çok getiriyor. Niye? Sebepler sustu diye. Bak başvurdu, ilaç aldı olmadı, doktora gitti olmadı, serum oldu olmadı, ameliyat aldı olmadı, şunu aldı olmadı, bunu aldı olmadı. Bütün sebepler sustu. Artık bütün sebepler dedi ki senin derdine benim elim yetmez. O noktada dedi ki ya Rabbi ben mustar kaldım. Çaresiz kaldım. Bütün o ısrarı halimle sana yürüyorum ya Rabbi dedin. O duanın işte öyle bir makbuliyeti var.